Hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy S25 Plus cihazınızın aşırı ısınma sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle akıllı telefonunuzda Galaxy Store'u açın. Ardından hemen uygulama mağazasına giderek GoodGuardians uygulamasını kolayca bulun ve cihazınıza hızlıca indirin. İşte burada yükleye dokunun ve bu uygulamanın telefonunuza yüklenmesini bekleyin. Yüklendikten sonra uygulamayı açın. Başlaya dokunun, yükleye basın. Bildirimleri kullanmasına izin verin. Ardından ayarlara gidin. Bildirimlere izin ver seçeneğinin yanındaki anahtarı sağa kaydırın. Ve şimdi burada Thermal Guardian var. Haydi ve açalım. Tamam. Şimdi ise termal eşiği biraz daha aşağıya düşürün. Gördüğünüz gibi termal eşik varsayılandan 1 derece Celsius daha düşürülecek. Uygulaya dokunun ve en fazla 2 derece Celsius azaltabilirsiniz. Ve hepsi bu. Temelde bu kadar. Ek ayarlarda ısınırken CPU hızlandırmasını sınırlayabilir, ısınırken maksimum parlaklığı azaltabilir, standart hareket akıcılığını uygulayabilir veya kapatabilirsiniz. Aşırı ısınmayı önlemek için ekran açıkken ve veri kullanımı düşükse 5G'yi kapatabilirsiniz. Sadece istediğiniz ayarları seçin ve ardından uygulaya dokunun. Bazı ek ipuçları: cihazınızı iyi havalandırılan bir alanda tutun. Şimdi eğer aşırı ısınırsa geçici olarak telefonunuzun koruyucu kılıfını çıkarabilir ve ardından oyun oynamaktan veya cihazınızı uzun süre kullanmaktan kaçınmayı deneyebilirsiniz. Şarj olurken. Temelde şarj olurken telefonunuzu hiç kullanmamaya çalışın ama eğer kullanmanız gerekiyorsa ya cihazınızı şarj kablosundan çıkarın ya da cihazınızı şarj olurken zorlamayın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize bir beğeni ve yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.